Ama bizi tarafsız bir şekilde müfettiş tayin etseler korkunç rakamlar. Bakın sadece Ordu'da, Fatsa, Bolaman'da ada var, ada. Denizin içinde bir ada, küçücük ada. Bu adaya seyir terası yaptı Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler. Ada ilk dalgada yıkıldı. Zarar 1,5 milyar. 1,5 milyar. Ordu'ya botanik bahçesi yapıldı. Botanik bahçesi. Zamanın parasıyla 7 milyon dolara yapıldı. 5 sene öncenin, 6 sene öncenin parasıyla. Botanik bahçesi şu an çöplüğe dönüştü. Mezbeleye dönüştü. Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan çöplüğe dönüştü. Mezbeleye dönüştü. Nerede bunun hesabı? O Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı da üstelik de Recep Tayyip Erdoğan tarafından, hani bir dönem belediye başkanları görevden alınıyordu da niye alındığını bilmiyorduk ya. İşte Enver Yılmaz da onlardan birisi. O Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı. Belde Otel diye bir otel vardı. Oraya bina yaptılar. Bakın bunlar çok önemli. Çok çok. Murat Bakan Bey de dinlesin, notlarını alsınlar. O Belde Otel'in yerine 21 kat bina yaptılar. 21 kat. Recep Hayati Yazıcı'nın dünürüydü binayı yapan müteahhit. Müteahhitin bir suçu günahı yok. O dönemin Büyükşehir Belediye Başkanı'na müteahhit bu kadar çok kat olmaz, bunu biraz aşağıda yapalım demesine rağmen sırf rant uğruna 21 kat yaptılar. Recep Tayyip Erdoğan, Hilmi Güler gelir gelmez dedi ki burayı yıkacaksın dedi. Orayı yıktılar. 400 milyarın üzerinde bir bedel ödediler. Kim bunun hesabını verdi? 400 milyar. Bundan 4 sene öncenin parasıyla 400 milyar. Trabzon Büyükşehir Belediyesi. Oto kiralamalarda yapılan korkunç işler. Bakın şu an Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat tutuklandı değil mi hapiste? Rıza Akpolat ne olarak tutuklandı? Aziz İhsan Aktaş çete liderinin rüşvet vermesiyle suçlanıyor. Bu çete lideri Elazığ Belediyesi'ne milyarlarca liralık araç kiralama yapmış, usulsüz olduğu tespit edilmiş. Elazığ Belediyesi'nde soruşturma var mı?
Yok.
Trabzon Büyükşehir Belediyesi'ne soruşturma var mı? Numan Kurtulmuş'a Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne araç kiralamış. Soruşturma var mı? Yargıtay'a araç kiralamış. Soruşturma var mı? 130 tane Türkiye'de AKP'ye ait belediyeler ve devlet kurumlarına araç kiralamış. Bunu niye söylüyorum? Aziz İhsan Aktaş çete lideri olarak tutuklandı. Çete lideri, suç örgütü lideri. O zaman sadece bu adamın Beşiktaş Belediyesi'nde yaptığı, girdiği ihaleler mi?
Usulsüz. Diğer ihaleler ne oldu? Ve tekrar söylüyorum. Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı. Altınordu otogarını yıktılar. Ne olduğu belli değil şu an. Ucube bir şekilde devam ediyor. Melet Irmağı dediğimiz kenarda bir konut yapacaklar güya. Konut alanı 4 yıldır yapmadılar. Zarar milyarlarca lira. Şimdi şehrin asfaltın üzerine 4 tane güya yöresel ürün satacak yerler yaptılar. Karayolları üçüne müsaade etmedi, yıkıldı. Bu paraların hesabı soruldu mu? Recep Tayyip Erdoğan bu kadar dürüstsen, bu kadar devletin malını düşünüyorsan sadece şurada 5 dakika içerisinde 50 tane usulsüzlük anlattın.
Evet. Vallahi kaç tane şey saydınız gerçekten.
Şimdi bunları çık Recep Tayyip Erdoğan bunları söyle. Bakın az önce söylediniz. Yunus Emre Vakfı'nın Almanya'ya kaçan şahıs diyor ki beni bırakın diyor ya. Ben kaçtım geldim huzura erdim diyor. Paraları aldım yan gelip yatıyorum diyor. Yiyip içip geziyorum diyor. Beni daha alamazsınız. Ama diyor Türkiye'de AKP'li bürokratların, AKP'li bakanların, bakan yardımcılarının, birçok milletvekilinin mal varlığını araştırın son 10 yıllık diyor. Hadi Recep Tayyip Erdoğan, Rıza Akpolat'ı araştırdın. Heybede başka şeyler de var. Onları da olduğuna Türkler de var diyorsun. Senin Türkler ne olacak? Senin Türkler büyüyerek kabak mı olacak? Senin Türklere niye hesap sormuyorsun? Biz Rıza Akpolat'a niye hesap soruyorsun demiyoruz. Cumhuriyet Halk Partililerden de hiç kimse niye hesap soruyorsun demiyor.
Evet.
Bir suç varsa suçun hesabı görülür, hesap verilir. Ama öyle bir haksız bir uygulamayla devam ediyorsun ki yola, yandaşlarına, yoldaşlarına hiçbir şey yok. Senin kendine yok ya. Recep Tayyip Erdoğan'ın kendine soruşturması yok ya.
Toparlayalım.
Bu örtülü ödenek nereye gidiyor ya? Kime ödeniyor bu örtülü ödenek? Bu Suriye'de kimlere para dağıtılıyor ya? Bu Suriye'ye 825 okulu kim yaptı? Bu Maarif Vakfı'nı niye araştırmıyoruz? Ne yapar bu Maarif Vakfı? Bu Maarif Vakfı dünyanın her yerine okul yaptık, cami yaptık, şunu yaptık diyor. Niye sorgulamıyoruz? Niye açmıyorsunuz bunu Sayıştay denetimine? Niye açmıyorsunuz bunu müfettiş denetimine?
Peki.
Açamazlar çünkü hepsinde usulsüzlük var. Dolayısıyla Recep Tayyip Erdoğan'ın derdi, ben şuna katılmıyorum. Ne Ekrem İmamoğlu ne Mansur Yavaş değildir. Recep Tayyip Erdoğan'ın tek derdi var. Bir dahaki dönem Cumhurbaşkanı olmak istiyor. Önünde en büyük olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni görüyor. Türk milletini görüyor. Dolayısıyla başta CHP olarak son kaleyi yıkarak, milleti birbirine düşürerek, muhalefeti birbirine düşman ederek yeniden seçilmenin yolunu arıyor.
Peki.
Demi yanına çekmesinin hesabı da budur. Bir anayasa değişikliğiyle tekrar Cumhurbaşkanı olmanın önünü açmaya çalışıyor.
Biz muhalefet olarak bu konuda çok dikkatliyiz. Daha da dikkatli olmalıyız. Recep Tayyip Erdoğan'ı her gün boykot etmeliyiz.
Tamam.
Her gün istifa demeliyiz Recep Tayyip Erdoğan'a. Her gün yeri göğü yıkmalıyız. Her yere afişler asmalıyız. Boykot etmeliyiz Recep Tayyip Erdoğan'ı.
Şimdi
İstifaya davet etmeliyiz. Başka yolu yok bunun.
tamam.
Aksi takdirde Turpçu Recep hepimizle hesaplaşmaya gidecek.
Şimdi o ne yapılmalı kısmını, hani bulutsuzluk özleminin de bir şey yapmalı, bir şey yapmalı diye bir şarkısı vardı ya, hatırlar mısınız? Onu konuşacağım. Ama Turhan Çömez de ne oldu?
Sen kaçırdın Turpçu Recep. <laughs>
Ha, tüpçüden turpçuya mı geldik?
Ama asıl bu turbun heybedeki turplar jargonunu getiren başka mucidi malum Fethullah döneminde.
Demirel'dir.
Hayır. Yani FETÖ döneminde.
Hayır, Demirel kullan.
Mehmet Baransu sürekli turbun büyüğü heybede deyip duruyor da.
Ama o da Demirel'den aldı. İlk çıkartan Süleyman Demirel'dir.
Tamam ama biz yargının siyasallaştırılması, daha doğrusu silahlaştırılması için bambaşka şekilde kullanıldığı dönem FETÖ dönemi tamamen, yani o bakımdan <laughs> anlamını buldu.
Tamam. Evet. Peki. Ben şimdi eminim Turhan Çömez de bir sürü örnek verecek ve ben Cemal Enginyurt'un ifadesiyle sorayım. Erdoğan'ın derdi ne sizce Turhan Çömez?
Erdoğan'ın tek derdi var, koltuk. O koltuğa sevdalı Erdoğan, o koltuğa tutkuyla bağlı, o koltuksuz yapamayacağını biliyor ve ölene kadar o koltukta kalmak istiyor. Ve o koltuk uğruna ne yazık ki yapmayacağı hiçbir şey yok. Bütün operasyonları, bütün manipülasyonları, bütün planlamaları, bütün atraksiyonları o yapıştığı koltuktan hiç kalkmamak üzere kurgulanıyor. Ve maalesef attığı bütün adımlar bugün veya yarın şimdilik kendi lehine görünse de bu güzel ülkenin aleyhine. Dolayısıyla Erdoğan'ın bütün stratejisi koltuk üzerine kurgulanmış. Süreci ve Erdoğan'ın hamlelerini böyle okursak daha doğru analiz yapmış oluruz.